Ve diyor ki وَلَا تَخُتُّهُ بِيَمِينِكَ. Sen onu yazmamıştın da sağ elinle. Yani sadece okuma bilmesi yazma da yani ümmi kelimesine takılıp da şu manada geliyor, bu manada geliyor dememize gerek yok. Zaten yazmamıştın diyor yani bu kadar. Okumamıştın, yazmamıştın diyor. Hatta devamında da tam bizim nübüvvette bağladığımız yere bağlıyor ki bu kelamın dinden referans alabileceği konusunda şey olsun. Mesela aksi olsaydı diyor o batıl ehli şüpheye düşerdi. Senin takatinle başarılabilir bir iş olacağını düşünürlerdi, şüpheye düşerlerdi. Biz de böyle ayarladık, böyle yetiştirdik. Dolayısıyla buradaki tartışmanın okuma yazma sadedinde olmasının bir anlamı yok. Önemli olan şey şu, bunu bilmiyordu. Çünkü ben mesela şunu soruyorum. Mucize tanımı mesela bozuk bir mucize tanımı. Şimdi bayağıdır konuşuyoruz. Mucize sadece doğaüstü olay. Tamam. Sahabeler neden iman etti? Yani Hazreti Ebubekir şey mi gördü? Peygamber Aleyhisselam bir hani uçması gibi bir doğaüstü olay mı gördü? Yok. Hazreti Hatice niye hemen iman etti? Yani gördükleri şey aslında bak en yakınlarının iman etmesi yalan söylemediğini de gösteren bir şey. Çünkü o hayatı en iyi bilenler o. Kur'an dediğinde sen bunları bilmiyordun dediğinde evet Muhammed bunları bilmiyordu diyecek kişi Hazreti Ebubekir. Ben 40 yaşına kadar yanındaydım. Bunları bilmiyordu. Hazreti Hatice bunları bilmiyordun dediğinde iman edecek kişi. O kişiler iman ediyor zaten. Ben işte burada bu haber metodu dediğimiz şeyin nübüvveti anlamak açısından çok trik bir nokta olduğunu düşünüyorum. Yani sahabe neye, neden iman ediyordu?